Gene başladı.
Bir uyutmadınız amına koyayım.
Ananı sokayım iş.
Senin var ya anayın amına, kızını anayın amına.
Sen ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Hayvan gel. Ulan ay amına avradını siktiğimin pezevenge.
Ananı sokayım iş.
Merhaba kardeş.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Anayın amına sok. Ananı sikeyim, ananı bacını sikeyim.
Ananı sokayım iş. Hay amına koyayım.
Gel buraya, gel buraya, gel.
Ulan git! Sikerim seni ulan! Sana ne oluyor lan? Ulan git lan!
Orospu çocuğu.
Hasbinallah.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Vay ananı avradını sikeyim.
Ananı sok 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 sok.
Fıtı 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 fıtı.
Yeah, boy.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Finish him.
İşte bugün senin sünnet olduğun gece.
Kolunu bacağını ufatacaksın.
Bak ben bu çocuğu sikerim ha!
Bakacağız. Kimin taşşağı daha büyükmüş.
Ne amına soktuğumun piçi seni.
Siktim seni.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Vay hanım senin süden sıçın bu neydi?